Merhaba arkadaşlar, Futbolya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Euro 2021'de oluşacak olan Türkiye Milli Takım kadrosu. Milli maçlarımızda teknik direktör Şenol Güneş birçok oyuncuyu deniyor ve en uygun kadroyu bulacaktır. Grubumuzda şu anda Galler, İtalya ve İsviçre bulunuyor. Kadromuza sistem olarak da 4-2-3-1 kullanacağız. Ayrıca kanalımızdaki bir krampon ve bir futbol topu çekilişine katılmak için videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Birazdan gelecek olan soruyu da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Kadromuza kale mevkisinden başlayacağım. Ancak seçimi günün sorusu olarak sizin yapmanızı istiyorum. 3 adayımız var. Biri geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan Başakşehir'in çok güvendiği ancak yaşı 31 olan tecrübeli Mert Günok. Şampiyonlar Ligi ve ligde iyi performanslar gösteriyor. Kaleciler için yaş sorun olmuyor çünkü en iyi performanslarını hep yaşlandıklarında veriyorlar. İkinci adayımız Uğurcan Çakır. 24 yaşındaki Trabzonspor'un kalecisi olan Uğurcan, geçtiğimiz sezon çok iyi performanslara imza atarak Trabzonspor'un şampiyonluk umutlarının son haftaya kadar sürmesine sebep olmuştu. Gösterdiği başarılarla büyük takımlar tarafından dikkat çekiyor. Kariyerine Trabzonspor'da devam edecek mi henüz belli değil ama olduğu sürece güven problemi yaşatmayacaktır. Uğurcan Çakır'ın şu anda piyasa bedeli 16 milyon euro. Üçüncü adayımız Altay Bayındır. Ankara Gücü'nden geldiğinde kaleyi teslim alabilecek mi kimse emin değildi. Audi Cup mücadelesinde Real Madrid'e karşı iyi bir oyun ortaya koydu ve formanın gerçek sahibi olmuştu. Kupa maçları haricinde de formayı bırakmadı. Şu anda 22 yaşında ve 8 milyon euroluk bir değeri bulunuyor. Tecrübelendikçe çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar, sizce yazın düzenlenecek turnuvada kalemizi hangi isim koruyacaktır? Cevaplarınızı mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Sağ bek Mehmet Zeki Çelik. Bursaspor altyapısından yetişip İstanbulspor'a geçen, oradan da Lille transfer olan milli sağ bek, takımı ve ülkemiz adına gerçekten çok önemli bir oyuncu. Bir sağ bekte bulunması gereken taktik ve zekaya sahip olduğu için iyi performanslar sergileyip Premier Lig ekiplerinin bile dikkatini çekmeyi başarıyor. Arkasında da muhtemelen Mert Müldür yedek olarak bekleyecektir. O da genç ve yeni bir isim. İlk stoper Merih Demiral. Juventus'a 18 milyon euro karşılığında transfer olup 80 milyon euroya alınan Matthijs de Ligt'i kesmeyi başaran Merih, birçok şeyin para olmadığını, yüreğiyle oynayınca daha etkili olacağını gösteriyor. Birkaç milli maçta da çizgiden çıkarttığı toplarla herkesi kendine hayran bırakmayı başarmıştı. Sakatlık problemini iyice çözerse çok daha iyi yerlere gelecektir. Henüz 22 yaşında ve 27 milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunuyor.
İkinci stoperimiz Çağlar Söyüncü. Altınordu altyapısından çıkıp çok güzel yerlere gelen Çağlar Söyüncü, Leicester City'nin geliştirmek istediği bir oyuncuyken yeterli gelişimi sağlayıp devlere göndereceği bir oyuncu haline dönüştü. Kendisi için Barcelona ve Manchester City takımı devredeydi. O da bu taliplere karşı iyi performanslar sergileyip Premier Lig'de yılın en iyi ilk 11'ine stoper hattında Van Dijk'la beraber seçilmişti. Piyasa bedelini yükselten bir olay da bu oldu. Sakatlanması nedeniyle gözden düşmeyecektir. Kendisini toparlayacağına inancım sonsuz. Tabi milli takıma hazır gelmesi bakımından yerine Ozan Kabak da alınabilir. Kaleci ve stoper seçimi bakımından oldukça şanslı bir dönemdeyiz. Sol bekimiz Caner Erkin. Ülkemiz adına sol bek sıkıntımız varken şu anda en iyi seçeneğimiz Caner Erkin olacaktır. Açacağı ortalarla takımı galibiyete taşıyacak asistler yapabilir. Bu yüzden en azından Umut Meraş veya Hasan Ali Kaldırım'ı oynatmaktansa Caner Erkin daha iyi bir seçenek. Caner'i milli takıma almıyorlardı ama Şenol Güneş artık böyle düşünmüyor ve onu milli takıma çağırdı. Türkiye için daha iyi bir seçenek olana kadar milli takımın sol beki Caner Erkin olmalı. İlk orta sahamız Dorukhan Toköz. 6 numara pozisyonunda oynamaya Eskişehir yıllarından beri alışık olan Dorukhan, ekstradan sağ bekte de forma giyebiliyor. Milli takımımızın özellikle Fransa maçında Pogba'ya adım attırmadığı için çok takdir edilmişti. Sakatlığını yaz aylarına kadar atlatıp form tutarsa milli takım için bir numaralı isimlerden biri olabilir. Çünkü hücum yönü de defansif yönü de yeterince iyi. Bu yüzden 6 numara için tercihim Dorukhan Toköz. Orta sahamızın ikinci ismi Ozan Tufan. Fenerbahçe'de tüm sezonları bir kenara bırakıp sadece bu sezona odaklanırsak çok iyi iş çıkarttığını söyleyebilirim. Milli orta saha geçtiğimiz yıllardan çok iyi dersler çıkartıp kariyerinin gelecek yıllarına odaklanmış durumda. Fenerbahçe adına etkili bir oyuncu olmak için her şeyi yapıyor. Yoğun orta saha tandeminde kendisine yer bulacağı şüpheliydi ama gösterdiği performanslarla bir numara olarak yazılabiliyor. Özellikle beklenmedik anlarda uzaktan çektiği şutlar ve rakiplerin yorulduğu anlarda patlayıcı gücünü kullanarak yaptığı çıkışlarla takımına katkı sağlıyor. Milli takımda da Ozan Tufan'ın bu özelliklerinden yararlanılabilir. Orta sahamızın son ismi Hakan Çalhanoğlu. Bayer Leverkusen gibi bir takımla yıldızını parlatıp Milan'a geçince orada da 10 numaralı formanın sahibi olan Hakan, birçok futbol severin beğendiği bir oyuncu olan İbrahimovic'le iyi bir uyum yakaladı. Ve beraber çok iyi işler başarıyorlar. Milli takımda da iyi performanslarla ve attığı frikikleriyle dikkat çekiyor. Bazı maçlarda Hakan Çalhanoğlu sol kanatta oynatılıyor ama ben Hakan'ın kendisini daha iyi hissettiği yer olan 10 numarada daha etkin olacağını düşünüyorum. Bu yüzden 10 numara için tercihim Hakan Çalhanoğlu.
Sağ kanat Cengiz Ünder. Milli takımımızın kendi mevkisinde en pahalı futbolcusu olan Cengiz, Çağlar Söyüncü gibi Altınordu altyapısından çıkmış ve sonradan Leicester City'ye giderek onun takım arkadaşı olmuştu. Şu anda Çağlar'ın sakatlığından dolayı beraber oynayamıyorlar ama en yakın zamanda oynayacaklardır. Cengiz Ünder uzaktan çektiği şutlar ve attığı driblingler sayesinde milli takım ve Leicester City için şu anda önemli bir oyuncu. Roma'da sakatlık yaşadığı için kariyeri biraz düşüşe geçmişti ama sonradan toparladı. Umarım böyle devam eder. Sol kanat Emre Kılınç. Geçtiğimiz sezon Sivasspor'un başarısında büyük pay sahibi olan milli oyuncu, uzaktan şut vurabilen, iyi dribling yapabilen bir oyuncu. Bu yüzden yıllardır büyük takımlar tarafından isteniyordu ve sonunda imzasını Galatasaray'a attı. Galatasaray'ın adına ter döken Emre Kılınç, sol kanat için en iyi tercihlerden biri. Çünkü kendi mevkisi. Ancak Abdülkadir Ömür'ü ters kanatta oynatmayı göze alırsa Şenol Güneş, o zaman yedek kalabilir. Ancak şimdilik Emre Kılınç en iyi alternatif durumunda. Forvetimiz Burak Yılmaz. 35 yaşında olmasına rağmen Fransa'ya transfer olan milli golcü, orada da gol krallığı adına Mbappe ile yarışıyor. Yani kendisinden söz ettirmeyi başarıyor. Bu yüzden yaşı ve tecrübesinden dolayı forvete tercihim Burak Yılmaz. Ancak Cenk Tosun iyileşir ve düzenli forma giymeye başlarsa Cenk tercihi de hiç sırıtmayacaktır. Umarım bir an önce gollerini atmaya devam ederler ki bol bol alternatifli bir kadromuz olur. Sonrasında da bu gruptan çıkarak başarı elde edebiliriz. Forvetimiz için bir de sürpriz isim Ali Akman var. Bursaspor'la bu sezon çıktığı 9 maçta 7 gol 1 asist oynayan 18 yaşındaki futbolcu, ilerleyen yıllarda milli takım için çok önemli bir isim haline gelecektir. Belki de Süper Lig görmeden Avrupa'ya gidebilir. Çok da beğendiğim bir oyuncu. Euro 2021'de milli takımımızın muhtemel 11'i bu şekilde. Tabii kaleci hariç. Onu siz seçeceksiniz. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.